Aa, yüz yıl uyuduktan sonra hmm, uyanıyorum. Oo, hangi şehre geldik böyle? Vampir amcamız bizi nereye getirmiş? Kızım, kızım gel buraya bakalım hangi şehre gelmişiz. Oo, bir sürü de buraya tabutlar bırakmış bize. Demek ki burada avlanacak bir sürü insan var. Sulu sulu insan görmek istiyorum. Aha. Oh, cos. Ah, güneş yakıyor. Güneş yüzüğümüzü unuttum. Sen taktın mı kızım? Bir saniye güneş yüzüğümü takayım hemen. Hop. Çıkıdık. Allah. Az daha güneş yüzüğüm olmadan yanacaktım. Bekle bakalım beni. Gel kızım. Oo, çok güzel bir şehirdeyiz. Burada bir sürü ısıracak insan var. Hemen gidelim bakalım, birileriyle tanışalım. Kızım nereye kayboldun? Bakayım bakayım. Burada bir tane şey var. Oo, hemen buraya da gireriz. Şurada bir tane kadın görüyorum. Hemen yanına gideyim. Hey!
Dondurmacı. A, merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Dondurma ister misiniz?
Ay çok isterim. Uzun zamandır yemek yememiştim. Aa, neli dondurmalarınız var?
Eee, bizim dondurmalarımız böyle çok özel yapılımdır. Eee, bir tanesi bitterli, bir tanesi mavi böyle bir boya var, tamam mı? Öyle güzel ki ama merak etmeyin yani sağlıklı boya, çocuğunuz falan yiyebilir.
He, tamam. Ay bir şey diyeceğim bu arada.
A! Ne garip görünümlü insanlar bunlar ya. Kostüm ne
Evet,
Kostümlerimizi...
üstünüzdeki?
Evet, kostümlerimizi beğendiniz mi?
kostümlerinizi çok beğendik. Nereden aldınız?
Oo. Şurada bir tane gördünüz mü? Rockstar gördüm. Ben o kadar güzel görürüm ki beş kilometre öteden bile
Evet.
Bir dakika, biraz daha şöyle bakayım.
görüyorum. Heh, ne oldu? Bakın bakalım. Beğendiniz mi kostümlerimizi?
Wow! Evet.
Eee, bir tane partiye mi gidiyorsunuz? O kadar güzel olmuşsunuz ki.
Evet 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 partiye gidiyoruz.
Şu çocuk ne yapıyor ya?
Hiçbir şey çıkmam lazım.
Sürekli olarak elini ısırıp ısırıp duruyor.
<laughs> Elini ısırmıyor o, yüzünü kapatıyor. Şey tutuyorsunuz ya, gözü rahatsız oldu çocuğumun. Tutup tutup durmayın.
He. He, tamam.
Biraz güneş de rahatsız ediyor onun gözlerini. O yüzden kapatıyor.
Ha.
Tamam, biz dondurmaları
He.
E, dondurma ister miydiniz?
alalım o zaman. Evet evet alalım.
Evet, yaban mersinli dondurmamız da var. Daha yeni çıkardık. Emm, yani yaz geliyor.
Ay şuradan güzel güzel kokular geliyor. Aslında bu kadının kokusu geliyor. Onu ısırmam lazım ama akşama beklemeliyim. Şu şeyden alabilir miyiz biz? Vanilyalıdan, şundan.
Eee, tabii ki, tabii ki alabilirsiniz.
Tamam. Kızım sen de al.
Evet.
Şşt, siz kimsiniz acaba, sürekli buralarda dolanıyorsunuz ya?
Evet. Ablacığım, eee, bana da bir bardak su.
Evet.
Ama şşt, sana diyorum.
Eee, su. Milkshake ister misiniz? Yeni milkshake'lerimiz çıktı.
Kimsin sen?
Çikolatalı, çilekli ve kivili.
Tamam, tamam gidiyorum, tamam.
Bak cevap vermiyor da. Kimsin kimsin? Kendini tanıt.
Ben kim miyim? Ben bankacıyım.
Evet kendini tanıt.
Ben şurada bankacıda çalışıyorum da.
Heh, işte benim aradığım bilgi. Akşam bu bankacıyı ısırabilirim. He, bankacı mısınız? Memnun oldum, memnun oldum. Ya benim bir para yatırma işim vardı. Akşama doğru gelsem halleder miyiz acaba?
E, saat altıda kapatıyoruz ona göre ayarlayın yoksa.
Tamam, altıdan önce gelirim, hiç merak etmeyin.
Hı.
Parayı alabilir miyim?
Hemen veriyorum.
Tamam hemen.
Buyurun. Buyurun dondurmacı hanım.
Eee, teşekkür ederim.
Buyurun.
Hah, teşekkür
Oh.
Ah, teşekkürler.
ederim. Yine bekleriz.
Yine geliriz.
İyi günler.
İyi günler.
Tamam. Kızım gel şimdi şu vampir dişlerimizi bir kontrole gidelim. Bu şehirde acaba bir dişçi var mı? Gel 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 kızım çabuk. Pardon bankacı beyefendi.
Ha?
Heh, buralarda bir dişçi var mı acaba, dişçi yakınlarda?
Buyurun. He var şu köşede var.
Tam bir gösterebilir misiniz bize?
Tamam gelin buyurun.
Aa, dişlerimiz çünkü vampir dişlerim uzun zamandır yüz yıldır uyuduğum için çürümüş olabilir. Onları kontrol ettirmem lazım. Neyse ki vampir dişlerim tekrar tekrar çıkıyor. Aha, evet neresi acaba?
Aha burası bak burada bak yukarıda yazıyor dişçi diye. Ha girin.
Heh, tamam teşekkürler. Ay araba park edilemez.
Ha bizim bankada şu köşede.
He, tamam. Dişçi de bu mu?
Tamam.
Ay ne kadar cılızmış. Uf, onu ısırsam. Hmm, neyse canım onu da vampire dönüştürürüm belki zamanla. İlk önce şu bankacıyı dönüştüreceğim. Çünkü çok sulu sulu. Allah. Dişçi, dişçi. Ah, merhabalar.
Hı? A, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bizim dişlerimizi kontrol ettirmemiz gerekiyor da kızımla. Acaba kontrol edebilir misiniz? Uzun zamandır doktora gitmedik de. Bir yüzyıl oldu.
Tabii ki, tabii ki. Gelin, içeriye gelin.
<laughs>
Hemen buradan içeriye gelin.
Tamam geldi.
Eee, hemen, hemen sizi şu odaya alalım. Oturun bakalım bir.
Tamam buraya mı oturayım? Ha, tamam oturdum.
Aynen, aynen. Nerede benim aletlerim ya?
İşte.
Heh. Daha.
Ee, siz bakın bakalım. Ay vampir dişlerime bakar mısınız?
Şöyle bakalım.
Ay çok yaklaşmayayım. Vampir dişlerim. Şey benim biraz dişlerim uzun normalden de siz hiç yadsımayın onları, tamam mı? Yani normal bu.
He.
Evet.
Ay, evet ya, dişleriniz ba ya kaç yıldır ş fırçalamıyorsunuz? Dişlerinize ne olmuş böyle?
Şey uzun zamandır e, fırçalamıyorum ya.
<chuckles>
Unutmuşum. Kusura bakmayın aslında.
Hı hı.
Fırçalamak zorundayım ama işte ne yapayım unuttum. Heh.
Hımm, ya şunlara bak, her yeri çürümüş, her yeri. Aaa, size bir sürü dolgu yapmamız lazım.
<laughs>
Bazı dişlerinizi de ç çekmemiz lazım çünkü çok kötü olmuşlar.
Ay olmaz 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 olmaz. Dişlerimi çekemezsiniz. Onlara çok ihtiyacım var.
Hı?
Sulu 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 sulu.
Neden?
Şey e, yani yemek yiyeceğim ya ondan. E, bir şeyden dolayı değil.
Ye e, yenisini takarız. Yenisini takarız.
Olmaz olmaz.
Çünkü çok kötü olmuşlar.
Ben, ben kendi dişlerim. Olsun siz sadece dolgu yapın.
Hı.
Lütfen dişlerime dokunmayın.
Hı, tamam.
Vampir dişlerimi çekerse dişsiz kalırım, olmaz. Isıramam onları. Hı, güzel güzel. Çok iyi oldu. Oh bayıldım. Teşekkür ederim ya.
Oh, tamam.
Çok iyi oldu. Şimdi, heh, birazcık da ama kızımın dişleri de var.
Önemli değil, önemli değil. Yine bekleriz, yine bekleriz.
Onunkine de bakmanız lazım. Kızım gel otur şuraya.
Ya, onu unuttum ya.
<laughs> Onunkilere de bakın.
<laughs>
Ha? Oh, baksanıza kızımın dişleri de vampir vampir.
Aynı şekilde ya.
Evet.
Kızınızın dişleri de aynı şekilde sizinle aynı. Neyse onu da yapayım hemen hızlıca.
E, yüz yıldır fırçalamıyoruz. Yüz yıldır fırçalamayınca dişler biraz çürüdü tabii. Hmm. Oh.
Hı? yüz yıl mı?
Tamam mı?
Neyse ya.
Yo yo şey e, bir yıl demek istemiştim.
Tamamdır. <chuckles> He.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Heh, tamam.
Ben hemen parasını vereyim.
Bundan sonra bundan sonra her gün iki defa fırçalamanız lazım.
Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. İnsanları ısı- ay pardon, yemekleri ısırdıktan sonra e, fırçalarım.
Heh, o paraları da var.
Buyurun. Gel, hadi kızım gel gidelim.
Aldım.
Oh iyi oldu ya.
Hı.
Az daha çaktırıyordum ha, insanları ısırdım dedim yanlışlıkla. Allah'ım yarabbim. Gel kızım gel. Şimdi hemen yuvamıza geri dönelim. Vampir babamız bizi oraya koymuştu. Orası demek ki güzel bir yuva. Karanlık. Çok iyi. Akşam olmasını bekleyeceğim. Akşam olduktan sonra onları tek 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 avlayacağım. En başta da gidip şu bankacıyı avlayacağım. Bakalım ne olacak. Gidelim yuvamıza. Gel kızım gel gel gel. Gözlerini kapatıyorsun. Güneş var biliyorum. Rahatsız oluyorsun ama şimdi akşam olacak. Çok az kaldı. Biz yuvamıza ulaştıktan sonra. İşte burada. Hemen burada bekleyelim akşam olmasını. Yuvamıza geçelim. Gel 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 kızım, gir tabutuna. İşte akşam olacak. Çok az kaldı. Evet işte akşam oldu. Gel bakalım kızım. Artık rahat rahat gidebiliriz. Yüzünü kapatmana gerek yok artık. Gel. İlk önce gideceğim şu bankacıya şey yapacağım. Hemen hızlı hızlı gidelim. Bak bankacı orada uyuyor mu acaba? Akşam olduğu için herkes uyuyordur şimdi. Bankacıyı ısıracağım ve onu vampir yapacağım. Aa, hala hala kıpırdıyor, gördüm. Heh, yattı. İşte şuradan bakacağım gizli gizli. Dişçi de orada, bizi görmemesi lazım. Kızım gel. Dişçi orada. Bakayım. Evet uyuyor. Hadi gel. Şimdi seni ısıracağız. Gel bakalım buraya.
Allah!
Aha! <laughs> Isır kızım ısır kart. Ha, oh bak nasıl düştü yere. Şimdi dönüşmesi lazım. Bakayım ne kadar sürecek dönüşmesi. Yaşasın işte vampir oldu.
Ne oluyor bana?
Seni vampire dönüştürdük.
Oh.
Artık sen de bir vampirsin. <laughs>
Olamaz. Olamaz.
Nasıl olamaz?
Sizi ısıracağım. Ama siz insan değilsiniz.
Hiçbir şey yapamazsın. Evet biz insan değiliz. Biz vampirdik. Bunlar da kostüm değildi. Bunlar da bizim gerçek dişlerimiz ve bu dişlerle seni ısırdık.
Olamaz.
Artık sen de vampirsin.
Kraliçem. Size kraliçem diyebilir miyim?
Evet. Tabii ki de diyebilirsin. Ben kraliçenim zaten.
<laughs> Güzel. Kimleri yiyeceğiz şimdi?
Şimdi öncelikle seni tabuta yatırmamız lazım. Gerçek bir vampir olman için bir gün boyunca beklemelisin. Koş git bakalım şuradaki şeye. Bak gel.
Hemen gidiyorum.
Hemen gel. Yürüyerek gelebiliriz. Aa dur. Bir dakika bir dakika bekle. Seninle beraber dişçiyi de vampir yapacağım. Daha çabuk işler ilerlemiş olsun.
<laughs> Tamam.
Gel bakalım buraya. Bize yardım et ısırmakta.
Onu ben ısıracağım. <chuckles>
Zaten gerçek bir vampir olabilmek için ısırman lazım. Bu ne ya?
Ee?
Kapalı diyor. Burayı kapatmış. Nasıl gireceğiz şimdi buraya? Buraya girmenin başka bir yolu yok mu?
Açılın. Açılın.
Açıldık. Bakıyorum bir dakika.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah. Ana. O, sen daha koşarken açıldı.
<laughs>
<laughs> Allah. Geçiyoruz geçiyoruz.
Nerede bu vampir? Aha.
Aha diş. Aha dişçi burada.
Ha?
Şimdi sırası.
A!
Art, art, art.
Aa, aa.
<laughs> İşte sen de vampir.
Hı?
Ama bunun dişleri değişmedi. Nasıl bir dişçi olduğun için mi dişlerin böyle kaldı? Ne oldu?
A, bu bakımlı vampir.
Ya bilmiyorum ama uyutmadınız ya.
<laughs> Artık sen de bir vampir oldun dişçi.
Aa!
Sen de bir vampirsin. Hadi gelin bakalım, sizi yuvamıza götüreceğim.
Aa, geliyorum.
Aha. Baksanıza, bir şey diyeceğim. Bazı vampirler yaramaz vampirler olabilir. Sizin yaramaz vampir olmanızı istemiyorum, tamam mı? Eğer yaramaz bir vampir olursanız oraya şeyler hazırladım. Kafesler, sizi oraya kapatırım. Duydunuz mu beni? Sadece kraliçenizi dinleyeceksiniz.
Tamam, tamam, merak etme.
Şimdi koşun.
A, araba.
Ne oldu? Araba.
Aa, ben sürerim, ben sürerim.
Burada. Bir dakika bir dakika. Şurada bakayım karşıma bir şey.
<chuckles>
Gelin gelin, burada bir tane daha av gördüm. Burada birisi daha var.
Aha.
Hemen onu da hazır buradayken ıstıralım.
Kimi yiyeceğiz?
Bakın.
Nerede o?
İşte tam burada.
A!
Ana. Isırın ısırın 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 ısırın.
<laughs>
İşte bunu. Senin de şimdi dönüşme vaktin geliyor. Hadi bakalım dönüşsene. Aha. <laughs> O da dönüştü. Hepiniz beraber gelin bakalım, beni takip edin.
Oo.
Gelin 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 gelin.
Gel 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 gel.
Koşun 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 koşun.
<chuckles>
Şimdi sizi aha öbürünü de alın. Devam edin devam edin. Sabah olacak, sabah olmak üzere, hemen gitmemiz lazım. Sabah olmadan.
Çabuk.
Saat dok saat dokuz.
Gel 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 gel. Saat hayır ne dokuzu dokuz mu kaldı?
<chuckles>
Gecenin üçü oldu. Saat kavramını da unuttu vampir olunca.
He, doğru. <chuckles>
Gelin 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 gelin. İşte sizin yeni yuvanız.
Kimi yiyeceğiz burada?
Artık burada kimse yemeyeceksiniz. Burada dinleneceksiniz sabaha kadar.
Pizza yeriz. Pizza yiyelim, pizza yiyelim.
Vampirler pizza yemez. Vampirler pizza
He.
<chuckles>
yemez. Gel buraya. Gel.
A!
Da.
Heh.
Yatak. Ben ortadakine yatacağım.
Evet. Yat bakalım. Sen de buraya yat gel. Gel bakalım. Sen de bir tanesini seç.
Ya çok iyi yatakmış ya bu, ben de yatacağım.
İstediğinizi yatabilirsiniz. Yatın yatın. İşte uyuma vakti geliyor. Ben de çok yoruldum bu gece. Şimdi
E bizi ya ya bizi bulurlarsa?
bulmazlar bulmazlar.
<gasps>
Yatağımıza geçelim. Sabah olmak üzere zaten. Bakın gündüz oluyor.
Siz niye ayakta yatıyorsunuz ya?
Sakın dışarı çıkmayın. Biz kraliçe olduğumuz için ayakta yatıyoruz. Bu da benim kızım olduğu için ayakta yatıyor. Bakın bir şey diyeceğim. Sizin güneş yüzünüz olmadığı için dışarı çıkamazsınız. Dışarı çıkarsanız yanarsınız. Burada beni bekleyin, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. İşte şimdi bakalım.
Tamam.
Ama bize yemek getireceksin değil mi?
Getireceğim getireceğim.
<chuckles>
Bakalım dışarıdaki insanlar bazı insanların kaybolduğunu fark etmiş mi? Hemen gidelim. İnsanlar kendi aralarında konuşmaya başlamamışlar. Oo çok güzel. Gidip...
Allah Allah ya.
Heh.
Ee, affedersiniz, affedersiniz.
Evet. Buyurun efendim.
Siz dün bana gelen hanımefendiydiniz değil mi?
Evet evet. Ha, evet benim.
Kostümlü olan. Ee, şey size şey söyleyecektim.
Hı.
Ee, her gün bana bankacı gelip bir tane dondurma alırdı.
Evet.
Ama bugün gelmedi. Sabahtan beri bekliyorum. Siz ne olduğunu biliyor musunuz? Dün ona gitmiştiniz sanıyorum öyle.
Ay evet, ben gittim dün. E, dün akşam yani paramı yatırdım, ayrıldım. Bir de duyduğuma göre dişçi de ortalarda yokmuş. İsterseniz gelin polise soralım. Ne dersiniz?
Ee, bence de öyle yapalım yani.
Tamam.
Bankacısız olmaz ki.
Tabii gidelim polise soralım bakalım.
Yine
Polis bey! Polis bey!
Polis bey, eee, merhaba.
Merhaba polis bey. Ay şey e, polis bey bir şey diyecektik. Biz bu e, dün birileriyle karşılaşmıştık. E, şey dondurmacı hanım daha iyi bilir. Buranın sakinleriymiş onlar. Bankacı beyefendi ile dişçi beyefendi ortada yoklar. Bir haberiniz var mı acaba?
Ortada yoklar, evet.
Aa, ben de görmedim diyor Ece Hanım. Dondurmacı hanım.
Eee
Baksanıza şey onlar için bir arama kurtarma yapmanız gerekmiyor mu acaba? Başlatmayacak mısınız? Kameralara bakalım diyor. Ay Allah'tan kameraların hepsini silmişim ha.
E, bence de kameralara bakalım.
Tabii bakın. Kameralarda. Aa, bir dakika o ses de ne? Bir dakika. Sakın dışarı çıkmayın ha. Bakın uzaktan konuşacağım onlarla. Sakın dışarı çıkmayın yanarsınız. Sakın dışarı çıkmayın yanarsınız. Heh.
Karnımız aç.
Eee, benim birazdan müşterim bekler.
Efendim.
Yani benden randevu almışlardı.
Gitmeniz mi lazım?
Evet, benim gitmem lazım.
Tamam siz gidin o zaman.
Vampir kraliçem.
Hadi görüşürüz.
Koşun vampir kraliçem.
Görüşürüz.
Vampir kraliçem.
Ay.
Kötü bir şey yaptık.
Ne oluyor orada?
Kötü bir şey yaptık ya.
Ne oluyor? Allah.
Ah.
Uzaktan uzaktan seslerini duyuyorum. Konuşmalarını hissedebiliyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne oldu?
Vampir kraliçem.
Bak dikkat çekmeyin.
Ya biz, biz pizzacıda yemek ararken bir tuşa bastık, sonra böyle şeyler oldu, bakar mısınız?
Aa! Çabuk şuradan yangın söndürme tüpünü alın. Dikkat çekmeyin demiştim size. Çabuk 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 yangın söndürme tüpü.
Aldım aldım aldım.
Heh. Çabuk söndürün orayı. Bir daha da sakın böyle şeyler yapmayın. Vampirler pizza yemezler.
Tamam.
Unutmayın. Duydunuz mu beni?
Tamam tamam doğru.
Bak.
Doğru.
Diğeri, diğeri gibi akıllı uslu yatın. Yoksa sizi vampir kafesine kapatırım. Duydunuz mu beni?
Tamam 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 özür dileriz.
Heh. Aha dondurma. Ay dondurmacı az daha görecekti.
Dondurmacı.
Uzak durun. Uzak durun. Uzak durun. Heh.
A, merhabalar.
Dondurmacı hanım. Heh.
Merhabalar, merhabalar. Dondurma ister misiniz? Dondurma arabamı getirdim de.
Aa, bu dondurmacı hanımı onlara yem yapabilirim. O da vampir olur. Ee, isteriz isteriz. İçeri gelir misiniz acaba mümkünse? İçeride de birileri var da hani onlara da dondurma verirsiniz.
Eee, içeride mi?
Evet evet gelin.
Eee, arabamı nasıl içeri sokacağım? Dondurmaları nasıl getireceğim?
Yok. Elinizle getirin dondurmayı, böyle elinizle tutun bakın böyle getirin. Olmaz mı?
Tamam, şöyle getireyim.
Tamam.
Heh.
Heh. Gelin buyurun.
Tamam.
Hazır olun, av geldi.
Eee
Hazır olun.
Tamam.
Burada tabutlar var.
Aa! Aa!
Ay.
<laughs> Çok iyi oldu.
Kraliçem dondurması var.
Evet. Ha? Do- Hayır kendisini yedin ya.
Yiyelim mi?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapıyorsunuz siz?
İşte sen de vampir oldun, dondurmacı vampir.
Ben vampir olmak
<laughs>
Lütfen
istemiyorum.
Artık sen de vampirsin.
gidemiyorum. Dondurma arabasına gitmek istiyorum.
Hayır gidemezsin. Buradan sakın bakın bu karanlıktan aydınlığa çıkarsanız yanarsınız. Burada bekleyin.
A!
Sakın çıkmayın tamam mı?
Bakayım.
Aha. Çok. Aa, gördün mü? Çabuk çabuk çabuk. Alın biriniz şunu alın. Çabuk.
Ay.
Ha, Gördün mü?
Ben dondurmacıyım. Bana bir şey olmaz.
Bir dene bakalım oluyor muymuş olmuyor muymuş. Size de güneş yüzüğü yapana kadar burada kalacaksınız, tamam mı?
Tamam. Tamam ya neymiş ya ben inanmamıştım ilk başta.
Şimdi size...
<laughs>
Ya ya ya. Şimdi benimle beraber gece olunca ava çıkacaksınız, tamam mı? Bugün şehirde ne var ne yok herkesi vampir yapacağız.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Anlaştık.
Tamam işte aydınlıklar gitti ve karanlıklar geldi. Haydi beni takip edin. Koşun koşun koşun.
Kimi yiyeceğiz?
Tam geliyoruz.
Şşt,
Aa,
Yani.
bana bak.
arabanın tekerleklerini yiyeceğim.
Küçük vampir. Hayır onları yeme.
<laughs>
Ya en iyisi ben bunu kafese kapatayım ha. Bu ikisi çok yaramazlar. Yoksa akıllanmayacaklar. Şşt, büyük vampir. Sen gel bakayım buraya. Seni kafese koyacağım. Gel.
Hı?
Geç şu kafese.
Neden neden? Ben bir şey yapmadım.
Sen değil bu. Sen değil bu.
Ha tamam tamam.
Hayır, hayır,
Araba
<chuckles>
hayır, hayır.
tekerleklerini yiyor.
Aa, ittirin, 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 ittirin.
Çabuk geç dedim sana. Çabuk ittirin ittirin.
O zaman sen de gel.
Hayır. Allah Allah, kraliçe gelir miymiş? Şimdi he? Burada bekle. Sakın buradan ayrılma, tamam mı? Zaten kafesi kilitleyeceğim. Çıkamazsın bir yere. Gelin bakalım. Bakkalcıya gidelim. Bakkalcı. Bakkalcı. İşte burada, koşun size yem. Hı hı. Hadi bakalım bakkalcı yiyelim.
Ah.
Nam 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 nam.
Ne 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 ne.
<laughs> Şimdi o da vampir olacak. Yaşasın. Bütün şehirdeki herkesi vampir yaptım ya. Çok iyi oldu.
Ah.
Oo Doritos, Doritos, Doritos
Aha.
Bana da bir
Kuaförcü.
var.
biraz.
Kuaförcünün kokusunu alıyorum.
Bana da
Kuaförcü.
Bir dakika.
Dur, çıkacağım buradan.
Tamam. Tamam. Hadi dur açıyorum gel. Yaramazlık yapmayacağına söz veriyor musun?
Çıkacağım buradan. Söz.
Tamam. Çıktık.
Ya
Çıkabilirsin.
Aa, dondurmalarımı yemem lazım.
kraliçem özür dilerim ama çok canım çekti.
Bak ya. Şimdi seni koyacağım kafese. Gel bakalım buraya.
<chuckles>
Dondurma.
Sen de yaramazlık yapıyorsun. Geç geç çabuk kafese geç.
Hmm. Aa, dondurmalarım.
Geç buraya. Aha.
Hmm.
Aa.
Hmm.
Dondurma, vampirler dondurma yemezler. Vampirler sadece nem nem yerler. Gelin bakayım buraya.
Kime gidiyoruz?
Aha. Burada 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 gelin.
Ah. Kuaför.
Wow, ne kadar değişmiş burası. Aha, kuaförcü burada.
Oo.
<laughs> Isırın bunu. Çabuk çabuk çabuk. Aa, olamaz. En önemli kişileri unutuyorduk. Doktorlar ve şeyler, polisler. Hii, çabuk. Yeni yeni vampirler.
Hmm.
Hiç korkmayın. Bizi takip edin, tamam mı? Korkmadan bizi takip edin. Aha.
Aa, ay yangın.
Hepimiz vampir olunca biz kimi yiyeceğiz?
Am, am.
Lan şey polis, ne kadar şey bir polissin sen ya.
Çıkarın beni!
Bir saattir burada şehir alt üst oldu. Sen burada yan gelip yatıyorsun. Isırın şunu çabuk.
Çıkarın beni!
Isırın şunu. <laughs> Sen geliyorum, bekle bekle bekle. Geliyorum. Heh, gel bakayım buraya.
Çıkarın beni! Çıkarın beni!
Ah.
<laughs> Tamam açıyorum kapıyı. Heh, geç çık bakalım.
Tam çıktım, teşekkürler.
Gel lan.
Oo, şimdi hastaneye gidelim. Hastanedeki doktoru yiyelim. Bir de ameliyatın oradaki bütün şeyleri alalım hepsini, tamam mı? Nerede bir böyle yiyecek bir şey bulursanız alacaksınız.
Kan.
Heh, oo.
Kan.
Tamam.
Efe, ayakkabılar benim.
Aha. <laughs> Oy, gelin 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 gelin.
Ha? <laughs>
Bakayım. Doktor nerede?
Doktor.
Doktor var mı?
Aa,
Doktor yok.
doktor nerede?
Doktor yok.
Doktorlar gitmiş.
Doktor gitmiş.
Doktorlar Ha?
Ana.
Aa, büyükler.
Doktor burayı terk etmiş.
Aha.
Ah, beni de alın.
Allah! Işık geliyor.
Aa, yanarsın orada, yanarsın ışık. Anam kaç, çıkın çabuk oradan.
Allah! Aa!
Tutuşacaksınız şimdi.
Açın kapıyı!
Aa!
Açın kapıyı!
Allah'ım, aha tutuştular. Ay, yangın söndürücü, yangın söndürücü.
Allah!
Çabuk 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 yangın söndürücü.
Aa!
Ne oluyor lan?
Yangın söndürücü yok mu?
<laughs> Var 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 var.
Ay, söndürün şunları. Çabuk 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 söndür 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 söndür.
Aa! Kendime geldik ya.
Söndürün. Of Allah'ım yarabbim.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Bu küçük vampirler de çok başıma bela açıyorlar ama. Söndürün. Heh. Oh be.
Acemi, biz acemi vampiriz be.
Tamam. Demek ki doktor yoksa biz de son kalan insanları yeriz. Beni takip edin. Şurada birkaç insan kokusu daha alıyorum. Siz daha acemi vampir olunca koku alamıyorsunuz. Gelin gelin. Oh, şuradan bir koku geliyor. Mis gibi.
Ah.
Aha.
Ah.
Ah.
Gelin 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 gelin.
Kraliçe vampir nerede lan?
Ay, post ofisin oradayız lan. Allah'ım ya Rabbim. İşte burada.
Yanlış mı?
Silahçıda, telefoncuda ve silahçıda biri var.
Telefoncu.
Gelin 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 gelin. Telefoncu koşun.
Nom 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 nom.
Gel sen de gel acemi vampir.
Nom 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 nom
Aha, aha, geldi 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 geldi
Isırdınız mı?
nom.
geldi.
Aha.
Nom nom.
Aa, diyor.
AirPods'ları ben yiyeceğim.
Ay, şunun tipe bak.
Om.
<laughs>
Biraz da para bırakın ya.
Drakula.
Drakula babamıza benzedi.
<laughs>
Ana demek ki bu en şey vampirlerden birisine benzedi. Bu Drakula babamıza çok benziyor.
Aa, Drakula. Bu Kraliçe vampirin.
Evet. Aha çok iyi oldu, çok iyi oldu. Gelin. Şimdi sabah olacak, yanacaksınız. Çabuk koşun, çıkın buradan. Herkes şimdi gidecek.
Ah, sabah oluyor.
Koşun.
Olamaz.
Hayır hayır hayır. Olmadan yetişmemiz lazım.
Hayır.
Çabuk. Allah, vampirler vampirler hemen kafeslerinize koşun.
Hayır. Çabuk.
Ama ne kafesi, tabut.
Çabuk koşun.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Bakayım vampirlerime.
Sabah oluyor.
Oo, bir sürü güzel vampirim oldu. Lan araba, vampirler arabaya mı binermiş?
Sabah oluyor.
İn çabuk, uçuyoruz biz. Bilmiyor musun vampirlerin uçtuğunu? Bak en iyisi bu da yaramaz, ben bunu da kafese koyayım. Yetişiyoruz yetişiyoruz, az kaldı.
Allah.
Güneş doğacak şimdi, çok iyi olacak.
Ah.
Yetiştiniz mi?
Of.
Tamam.
Ah, çok güzel.
Yetişemedim.
Aa, dikkat edin. Bak gene yanıyorsun. Çabuk çabuk kalk oradan. İttireyim şunu bari.
Aa, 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 aa.
Lan. Lan yürü lan. İttireyim. Oh, oh, oh. Ha. Of. Aha.
Aa, sıkıştım.
Ne oldu ona? Ya, yardım edin. Vampirin bir tanesi sıkıştı.
Ah, tamam.
<laughs> Tamam.
Ay.
Çok iyi. Bütün şehir vampir oldu mu? Bir bakayım bakayım. Sayım yapayım. Dondurmacı burada. Bankacı burada. Dişçi de burada. Oo, bu şey de.
on kişi olmamız lazım.
Rockstar da burada. Tamam. O telefoncu burada. Polis burada. Bakkalcı burada. Şeyci nerede? Aha buradaymış. Gel bakalım, senin yerin orası değil. Senin yerin burası. Gel. Şimdi buraya yat. Ee, kuaförcü de buraya geldi. Dişçi yat çabuk.
Hı, tamam tamam tamam.
Oo. Uzan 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 uzan. Bak bak bak.
Kraliçe.
Evet.
Her tarafı, herkesi yedik.
Heh.
Yarın ne yiyeceğiz?
Şimdi bakın bu tabutlarla bizi yarın başka bir şehre taşıyacaklar, tamam mı? O şehirde yemeye başlayacağız herkesi. Anlaştık mı?
Tamam. Ama
Uyandığımızda yüz yıl
Ha.
ben sana söyleyeyim.
sonra. Evet, şimdi hepiniz uyuyacaksınız.
E, e, peki peki bir şey diyeceğim.
yüz yıl sonra uyandığımızda başka bir şehirde olacağız. Heh. Evet.
Eğer eğer gitmezsek oralara birbirimizi mi yiyeceğiz?
Hayır, vampirler vampirleri yerler mi ya?
Vallahi ben şimdiden söyleyeyim. Ben seni yerim ona göre kraliçe.
<laughs> Ya yok yok, beni sakın yemeyin.
<chuckles>
Aman ha.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün vampirlerimi alayım. Toparlanın bakayım vampirler şurada karanlığa. Gelin gelin gelin.
Ha.
Neyse size birer yüzük vereyim, durun. Bekleyin, sıraya girin. Yüzüğünü verdim, dışarı çıksın, tamam mı? Al bakalım Arya, çık. Lan yanacaksın kız, dondurmacı gel buraya.
Ah! Ha, tamam tamam tamam.
Bak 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 bak.
Aa!
Dikkat edin, yüzüğün olmayanlar yanarlar ha. Bak yanıyorsun işte. Geç bakalım bankacı, al yüzüğünü.
Tamam tamam.
Heh, sen de geç bakalım.
Oo.
Drakula'ya benzeyen geç.
Ama
Ha, polis amca sen de geç. Sen de geç bakalım rockstarcı abla.
bu yanıyor ama.
Sen de geç.
Yüzük!
Kuaförcü. Ve sen de geç bakalım.
Hı.
Al bakalım sen de dondurmacı. Geç geç geç, yüzüğünü al.
Heh.
Ee, bütün yavru kuşlarım.
Aa, bu benim dondurma şeyim değil mi?
<laughs> Evet, senin dondurma şeyin.
Ay, çok özlemişim.
Toparlanın şimdi yanıma. Bir sonraki bölümde arkadaşlar başka bir şehirde vampir olacağız. O bölümümüzü de sakın kaçırmayın. Bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.